Ya ilahi senden bir dileğim var, kapından sürüp de dara düşürme.
Zonguldak'ta Kadir Gecesi dolayısıyla Uzun Mehmet Camii'nde program düzenlendi. Kadir Gecesi'nin öneminin anlatıldığı gecede başta depremde hayatını kaybedenler olmak üzere vefat edenlere dua edildi. Yatsı namazı öncesi gerçekleşen program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
Ağlıyor kollarım, alnı secdede, affını ver ya Rab, dara düşürme. Dara düşürme, dara düşürme.
Dualar edilip salavat getirilmesinin ardından namaz kılındı. Kılınan namazın ardından vatandaşlara çeşitli ikramlarda bulunuldu. Vatandaşlar Uzun Mehmet Camii'ndeki programa yoğun ilgi gösterdi.
Dara düşürme, dara düşürme Mevlam senden.